Antalya Organize Sanayi Bölge Müdürlüğü İdari Hizmet Binası'nda Antalya Ticaret ve Sanayi Odası, Antalya Organize Sanayi Bölgesi Başkanı Ali Bahar ve T S E Başkanı Mahmut Sami Şahin ev sahipliğinde düzenlenen T S E Sektör Buluşmaları toplantısına Antalya Vali Yardımcısı Doktor Atıf Çiçekli, bölge sanayicileri ve iş dünyası temsilcileri katıldı. Toplantıda sanayicilere T S E'nin yakın zamanda faaliyete başladığı hizmet alanları ile gelecek dönemde uygulamaya alacağı projelere ilişkin bilgilendirmeler yapıldı. T S E'nin Türkiye'nin üretim ve hizmet sektörlerinde kalite standartlarını belirleme, sertifikasyon ve denetleme konusunda önemli bir kuruluş olduğunu ifade eden ATSO ve Antalya Organize Sanayi Bölgesi Başkanı Ali Bahar, T S E ile her türlü işbirliğini yapmaya hazır olduklarını söyledi.
Uzun bir süredir Türkiye'nin en çevreci O S B'si olduğumuzu söylüyoruz. Bu iddiamızda sözde bırakmamak ve belgelendirmek amacıyla T S E on dört bin bir Çevre Yönetim Sistemi belgesini almak için T S E'ye başvuruda bulunduk. T S E denetimlerince bölgede yapılan inceleme ve değerlendirmeler sonucunda Antalya O S B'nin Çevre Yönetim Sistemi belgesine sahip olduk. Verdiğimiz hizmetlerin ve sürdürdüğümüz çalışmaların çevreyle uyumlu bir sistemle yapıldığı, doğaya ve doğal kaynaklara minimum düzeyde etkimizin olduğunu da bu vesileyle kanıtlamış olduk. Ülkemizin rekabet gücünü arttırmak, ulusal ve uluslararası alanda güvenilir bir marka oluşturmak için standartlara uygun üretim yapma zorunluluğu günümüz küresel pazarlarında ayrı bir önem arz etmektedir. Antalya O S B olarak T S E ile her türlü işbirliği yapmaya hazır olduğumuzu buradan vurgulamak isterim.
T S E Başkanı Mahmut Sami Şahin ise yaptığı konuşmada Türkiye'nin dünya ticaretinin yüzde seksenini şekillendiren standartizasyon çalışmalarında daha etkili ve belirleyici olması için çalışmaya devam ettiklerini belirtti.
Teknik düzenlemelerin ve standartların belirlenmesi, dünya ekonomisindeki güç mücadelesinin de başlangıç noktasını oluşturmaktadır. Çünkü dünya ticaretinin yüzde sekseni standartizasyon faaliyetleri etrafında şekillenmektedir. Türkiye gibi büyük ve güçlü bir ülkenin bu çalışmalarda mutlaka etkili ve belirleyici olması gerekiyor.
Yapılan sunumların ardından sanayicilerin soru ve görüşlerini T S E yetkililerine ilettikleri bölüme geçilen toplantı tüm sorular yanıtlandıktan sonra son buldu.